Evet, uzaklarda yorgun bakışları, darmadağın düşlerdeki duraksamaları, ahenk bozulur ve sessiz kalır insan. Düşünce fırtınasında ve bekleyiş çoğalır tek başına kalan ruhsal yapıda. Tüm bu düşünceler veya içten gelen istekler ruhsal yapıya düşmüş, hayalleri karışmış beklentilerdi. Veya yaşanmışlık istekleriydi. Bazen hayallerin tüm toplamı yaşamın tüm zamanlarına yayılır ki aslında bunların hepsi içgüdüsel olarak yaşamdan beklentilerdi sanırım. Bedensel olumlu olanlara sevinç, kararsız veya olmaza sarkmış olanlara da hayal bozuklukları veya düş kırıklıkları derdik. Yaşam bize sürprizler hazırlarken çoğu zaman isteyip istemediğimiz olayları düşünmez ve yaşam yaşanmışlık adını da hayat olarak bize sundu. İçin için sızılarla ve anlatılması kabul edilemez acılar veren yaşam kesitinin vazgeçilemez duygularımla kendime güven. Aslında yıllardır içimi kemiren korkularım vardı. Başta gelen, tükenen enerjimle yalnızlık yaşamlarından varoluşta başarısız olabilirdim yaşamda. Veya yılların birikintisi ile öfke limitinin kabulleniş şeklinin üstüne çıkıp yaşamımı kendi kendime zorlaştırabilirdim. Ve yağmur ve çamur yaşamı zorlaştırdıkça onun çamura düşen gölgelerini düşünmek oldukça sıkıntı veriyordu yaşamıma. Karanlık sokaklar ve sokaklarda yağmur ve kar sonrası onun gece karanlıklarındaki topuk sesleriyle çamura düşen gölgesini düşlemek de asıl içimde yankılar yaratan. Gecenin sesine karışan topuk sesleriyle çamura düşen gölgesini düşlemek de asıl cevapsız kalan sorularla sona yaklaşan. Neden, neden soruları oldukça çıkmazlardı. Geriye ne kaldı ki adına yaşanmışlıklar dediğimizden? Birkaç anı, üzgün anı, biraz boş vermişlik, eskiyen kendime güven. Yılların ardına sığınan, onca yaşam düşleri ve kahredici düşünceleri bezenen, kuru gürültüye dönüşmüş kırgınlıklar. En sevdiğine düş kurmaya düşman olmuş benlik sonrası ile yarınlara, ürküntüler ve geçmişten sarkan öfkelerle kendine güvenin sarsıla sarsıla içinde tükenen onca yaşam gürültüsüne düşmüş fotoğraflar ve onlara bakışlarla bedenin sarsıla sarsıla dökülen gözyaşlarına karışmış yarınsızlık düşünceleri ve bunca anlatıma düşmüş eskiden sevgi dediğim ve önünde saygınlık duyduğum düşler ki bugün yüreğimde taşlar oluşturan sıkıntı zamanlarının toplamını bugünlerde ben de sevdim mi demem gerekiyor. Bilmiyorum. Sevdim mi?